Motosiklet Online'dan herkese merhabalar. Ben Fatih. Bugün fiyatı ve tarzıyla motosiklet kullanıcılarının tercih ettiği Vexo Macan Air motosiklet botunu inceliyoruz. Hafif ve şık tasarımıyla sıcak havalarda kullanıma uygun, %100 nefes alabilir ve fileli yapısıyla yeni sezonda yazlık bir motosiklet botu arayan motosiklet kullanıcıların tercih edebileceği bir model olarak karşımıza çıkmakta. Dış yüzeyi sürtünme ve aşınmaya karşı dayanıklı olup terlemeyi ve kötü kokuyu önleyici iç yapıya sahiptir. Yaz kullanımına uygun yapısını destekleyen ve asıl darbeleri emen yapısı tabii ki de korumaları. Sertleştirilmiş burun ve topuk kısımlarıyla ayak bileğinin iç ve dış kısmında bilek koruması ve bunu destekleyici yapıda olan botun boğaz kısmında cırtlı kapama sistemi kullanılmıştır. Motosikletimizin vites pedinin botun kumaşına zarar vermemesi için vites koruma eki de kullanılmıştır. Taban kısmı günlük kullanımda rahat bir kullanım sunmak için kaymaz, hafif ve esnek taban kullanılırken oluşabilecek darbelere karşı dirençli olması ve ayak tarak kemiğinin kırılmaması için yanlardan esnemeye karşı oldukça dayanıklı bir yapıdadır. Kaymaz taban bir motosiklet kullanıcısına vazgeçilmez bir konfor sunmaktadır. Kaymaz tabana sahip Vexo Macan Air ister benzinlikte benzin alırken ister motosikletimizi ıslak alanda ileri geri manevra yaparken ayağımızın kaymasını engellemektedir. Diğer bir yönden de yağmurlu bir günde sıkışık bir trafikte ya da rampa yukarı durduğumuzda ve motosikletimizin tüm yükünü tek bir bacağımız ile taşımamız gerektiğinde ayağımızın kaymadan motosikletimizi dengede tutmamızda kaymaz tabana sahip motosiklet botları büyük bir rol oynamaktadır. Vexo Macan Air yeni yaz sezonunda yazlık kısa tip bir motosiklet botu arayan motosiklet kullanıcıları fiyatıyla da tercih edip listelerine alabilecekleri bir motosiklet botu olarak karşımıza çıkmakta. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni ürün ve motosiklet tanıtımlarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirim çanını açabilir. Instagram, Twitter ve LinkedIn hesaplarımızı takip ederek günlük paylaşımlarımıza haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.